Ee, merhaba arkadaşlar. Maalesef ki Dark Story iki oyunu on beş dakikadan uzun olduğu için yüklenemedi. Ee, yüklenemediği için de maalesef ki yüklene böyle şey olamadı. Yüklenmedi. Ee, bugün Hırsız Korsanlar oyununu oynayacağız. Ee, dedim az önce o Dark Story iki on beş dakikadan uzun olduğu için yüklenemediği için de e, sadece final bölümünü izleyebilirsiniz oradan. Final bölümünü izleyebilirsiniz. Ee, hadi arkadaşlar. Biz sarı takımdaymışız. Çok kötü oldu bu. Ee, hangi takıma saldırsak? Yeşile saldırak. Yeşil. Zaten yeşil gidiyor. Sarı zaten sonuncu ya. Beni en kötü takıma verdiler şuna bak. Yani en kötü takıma verdikleri için de en kötü takıma verdikleri için de yani böyle şeyler yaşanabiliyor. Şunu vurak. Lan vuramadık. Tekne gitmiş ama kendisi gidememiş. Lan bul beni öldürdü bul. Türkmüş. Ee, yorumlarda siz hangi takımlısınız? Lütfen yazın yorumlara. Ee, mavi takım kazandı. En çok öldüren o. Ee, hadi şimdi gerçek maça başlayalım. Gerçek maçta e, çok önemli şeyler falan olabilir. Hadi başlayalım. Bombaları sık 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 sık. Onu da sıktık. Şunu da sıkın. Ee, yine yeşile saldırak. Hadi içimden geldi. Lan. Ee, hadi yeşillere saldırak. Gir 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 içeri gir. Yeşiller kaybedecek bunu, bu kadar. Kırmızı da saldırıyor oraya. Ya sniper yapalım. Ee, vur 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 vur. Bu oyunun amacı ha hazineyi vurmak değil. Bu oyunun amacı gemiyi tamamen yıkmak. Mesela şurada biri var. Gelse öldürecektim be. Şu gemiyi yık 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 ya. Dı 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 dı. Vur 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 vur. Lan öldürüyorum. Öldürdü. Daha geldiğinden haberim yok. Hemen şu yeşile saldıralım. Sen kimsin de bana vuruyorsun? Lan bu kim arkamda? Lan öldürdü. Şuna bir sniper sıkarsak ölür mü acaba? Oo harika. Tekledi. Nasıl tekledi lan? Şansa bak. Yeşile biraz daha saldır. Yeşil bize çok can kaybı yaptırdı. Şunları yıkarsak daha mantıklıymış. Gemi böyle kon- çok kontrol edilemiyormuş. Öyle biliyorum. Şu anda bir aha bakın yıkıldı. Biraz da yıkıldı yani. Ama tamamı yıkılması lazım. Tüm doğma yerlerini kırmar, kırmamız lazım. Lan öleceğiz. Patlatmamız lazım. Yeşil takım yok edildi. Ama hala üç kişi hayatta. Evet öldük. Lan işim bitti. Gel buraya. Lan onunki niye ölmedi? Neyse. Bizim sarı takım da gidiyor bak. Aa kırmızı takım elendi. Herhalde biz de beyinsiz değiliz. Gel lan buraya. Lan öldük. Bu ne? İçeride sarı takımlı biri var ama adamlar öldürüyor. Bu ne? Hepsi sarı takımın içinde. Biraz savunma yapmamız lazım. Adam burayı full... Bunlar hangi takım? Mavi takım. Mavi takım sizin işiniz bitti. İlla ki her zaman siz saldıramazsınız. Ama biz gittik ya. Biz gittik. Mavi takım işiniz bitti. Bu kadar. Mavi takım bitti aga. Kırmızı sen de saldır kırmızı. Kırmızı aslında elendi. Arkadaşlar böyle oldukça tüm her şeyi yani düşmez. Adamlara baksana ya. Şurayı da patlattık. Tam şunları da burun arasına vurarsak. Güzel, çok güzel. Şunlara da vurarsak gittiler. Biz yendik.
Aa, gitmemişler. İşte vurarsak böyle iyi şeyler olabiliyor. Dı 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 dı. Hemen şunu öldürdük. Sen de öl şöyle. Lan gitmedi ona. Ya bu niye gitmiyor buna? Lan sarı takım yok edildi. Hayır. Mavi takım kazandı. Çok kötü oldu ya. Mavi takım kazandı. Herkes şurada doğarken hepsinin işini bitireyim. Evet, hadi başlayalım. Sarı takımdayız. Ee, evet. Biz sarı takımız. Yani sarı takım olmamız da güzel. Yine sarı takım. Bu ne agam? Daha yeni yeşil takıma geçtik bu arada. Sarıya saldırak bu sefer de. O benim takımımda artık ama. Hatta maviye saldırsak daha mantıklı değil mi? Her şeye bir vuracağız yani. Vuracağız vuracağız gidecek illa ki. Yani illa ki gidecek ya. Şu gemiye baksana. Şunları götürsek gidecek ki bu gemi. O kadar da kolay gitmez ama. Baksana ya, gidiyor gidiyor. Of, harika. Bu arada şarjım on beş kalmış. Neyse biz devam edelim. Video neyse. Hemen vur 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 vur. Of, çok kötü patladı. Biz böyle bu turu bitirmemiz zor. Şunun arka kısmına baksana, full şey. Patlatmamız lazım burayı. Arka kısımdan gireceğiz. Sesi bu arada tamamen kapattım. Artık sesle gelmesin. Koy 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 koy. Bu bayağı bir zıplar. Bunlar rahatsız eder bunlar. Dur, neyse. Lan gel buraya. Lan öldük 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 öldük. Öldük ya. Ya ikide bir bu da benim takımı değiştiriyor. Mavi oluyor bu sefer ne? Ben hangi takıma saldıracağım?
Gerçekleşecektir.
İnşallah takım değişmez. Ya bu sefer de sarı takıma geçti. Ben hangi takıma saldıracağım? Bak kırmızı takım. Neyse. İnşallah mavi takıma geçeriz. Kazanmamız lazım oyunu. Ee, kazansak güzel olur. Para veriyor. Para vermesi avantaj yani. Kazanırsak. İkinci olana hatırlıyorsam biraz elli lira falan veriyorlardı. Şuna bir sniperla şuradan vursak gitmiyor. Vur işte, neden uğraşıyordun ki? Oha, ikimiz de birbirimizi vurduk. Ya bu neden böyle? Bu sefer de mavi takıma geçtik. Az önce mavi takımda mıydık ki? Neyse. Oha, sarı takımın her yeri dolu. Şuna bak. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Gitsin şu sarı takım, baksana şuna ya. Hala öldürüyorlar. <sighs> Allah'ım sen bana sabır ver. Bu sefer de sarı takım oldu. Oha, şansa bak. Sarı takım kazandı galiba. Galiba sarı takım kazandı derken daha yeşil takım var. Yeşil takım ölmedi. Hadi ölmeyeyim. Kimse bana vurmasın, ölmeyeyim. Ama şimdi yeşil takıma geçeriz. Değiştireceği takımı benim mi buluyorlar ikide bir? İkide bir benim takımımı değiştiriyorlar ya. Yeter. Saldır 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 saldır. Sarı takım aldı artık. Yeşil takım yok edildi ve sarı takım maçı kazandı. Şöyle bir tur daha atak. Hmm, yeşil takım. Önceki takımı neyse. Mavi. Hiç maviye saldırmadık neyse.
Neyse saldır saldır saldır. Hedef mavi. Bu saatten sonra hedef mavi. Vur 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 vur. Arkadan vurarsak kimse görmez. Taktik bu. Arkadan vur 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 her yere. Taktik bu işte. Arkayı koruyan kimse bile yok. Şuna bak. Vurur zaman kanka. Başka hiçbir çaresi yok ya. Baksana vur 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 vur. Yeşil takım inşallah çok fazla kişi saldırmaz. Oo, ben buradan her şeyi bitiririm kanka bak. Easy on easy. Neyse. Vur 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 vur. Gidecek bu gemi, gidecek. Mavi takım gidecek. Lan kırmızı geldi. Sıyırdı, düştü. Hemen gidek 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 gidek. Bak şimdi. Neyse. Vur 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 vur. Arkalardan saldırınca resmen mavi takım gitti. Bizim yeşil takıma ne oldu acaba? Oha, tek hamlede her yer gitti. Nedense her yere tek hamlede vurunca her yer gidiyor. Bak. Yine vur, merdivene vurduk. Merdiven çok patlamadı, güzel. Bir daha vurduk. Çünkü bu sefer de patlamadı. Mavi takım gitti ya. Gitti bu kadar. Evet hadi. Mavi takımı götüreceğiz. Bu kadar. Mavi takım gitti. Oo, gidiyor mavi takım yavaştan. Daha hiç ölmedik ha. Güzel bir şey yani, daha ölmedik. Bir tur ölmeden tamamlasak yuh diyeceğim yani. Yuh yani, biraz daha vur vur vur. Mavi takımı artık ben götürdüm. Tek başıma. Resmen tek başıma götürdüm şu mavi takımı. Baksana. Aa, bizim yeşil takımda da kötü şeyler olmuş. İnşallah yenemeyiz biz.
Vur. Ay. Yeşil takım yok mu edildi? Neyse, biz hala ölmedik. Bizim için bu bir avantaj. Yeşil takımda iki kişi ölmedi. Ama bak diğeri şurada. Güzel. Biz daha ölmedik. Mavi takım elendi. Şu anda iki kapışma var. Sarı takım yetsin aga. Bir kere kırmızı takım yensin. Saldır saldır saldır. Bizim takım zaten elendi. Bu oyunu ee, belki part ikisini de çekerim ama çekmeyeceğim büyük ihtimalle. Vur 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 vur. Vurduk. Sarı takım gidecek. Oha, ölmeden turu tamamlıyoruz. Oha, ölmeden turu tamamladık. Hemen arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.